Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz iki gün önce annemlerin yanına Ankara'ya geldik. Annem Ankara Güdül ilçesi doğumlu. Sadece Güdül ilçesinde bulunan bir yiyeceği tanıtmak istiyorum size. Adı KEYMAN. Bu şekilde toz halinde. Biz bu tozdan beş altı kaşık başka bir kaba koyuyoruz. beş altı kaşık KEYMAN tozunun üzerini geçecek şekilde su ekliyoruz. altı yedi kez de bu suyu değiştiriyoruz. Şu an bu su eklenmiş hali. Biz bunun suyunu değiştirip acılığının gitmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, keymanı yapmak için karabiberimiz, acı toz biberimiz, pul biberimiz, beş diş rendelenmiş sarımsak ve tuzumuz var. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Öncelikle bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber, iki çay kaşığı pul biber ve beş diş sarımsağımızı ekliyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi keymanımız hazır. Evet arkadaşlar, keymanımız bu toz halinden bu hale geldi. Şu an tam yenilecek kıvamda. Evet arkadaşlar, keymanı isterseniz sucukla, isterseniz etle, isterseniz kıymayla yiyebilirsiniz. Biz sucukla tercih ettik. Şimdi eriyen yağımıza sucuğumuzu attık. Sucuklarımızı pişiriyoruz. Bazlamalarımız da burada ısınıyorlar. Güdül bazlaması. Keymanın özelliği güdül bazlamasıyla yenmesi. Arkadaşlar şimdi anneannemin anneme verdiği bakır kapta keymanın sunumunu yapacağız.
Arkadaşlar şimdi bazlamalarımızı deliyoruz. Şimdi sucuklarımızı bazlamanın üstüne döküyoruz. Şimdi keymanımızı sucukların üstüne döküyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğe hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.